Ben Mussolini. İtalya'nın lideri.
Dipsiz kuyu pezevenk.
Ülkemiz tarihin en büyük imparatorluklarından biri olan Roma İmparatorluğu'nun doğduğu topraklarda yer alıyor. İtalya tarihin her döneminde güçlü bir ülke olmuştur. Ve benim liderliğimin altında da daha da güçlenecektir. İtalya'nın yeniden yükselişi Roma İmparatorluğu'nun yeniden doğuşu anlamına gelir. İmparatorluğumuzun sınırları tarihin en büyük sınırlarına ulaşacak ve dünya üzerindeki herkes İtalya'nın gücünü kabul edecektir.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
İtalya dünya sahnesinde yeniden hak ettiği yeri alacak, tarihin akışını değiştirecektir. Benim liderliğim altında İtalya'nın gücü sonsuzdur.
Merhabalar.
Savaş desteğimiz yeterliyken ülkemizi var ekonominin bize sağladığı nimetlerden yararlandırıyoruz. Ülkemizin geleceğini temin ederken bizi uğraştıran gereksiz şeylerden uzaklaşıyoruz. Rahat rahat nefes alın. Etiyopya'dan çekiliyoruz.
Hepimiz yavşağız be. Hepimiz diyorum. Kendimi de alıyorum içeri. Başta kendimi
Arkadaşlar Roma İmparatorluğu kuracağız. Boş verin ne, ne Etiyopya'sı. Adamlar mızrakla savaşıyor, bizden daha dirayetliler zaten, ben onu anlamadım. Hearts of Iron dörtte ülkemizi kalkındırmanın en basit yollarından biri de ekonomi fokuslarından ilerleyerek yeni fabrikalar kazanmaktır. Biz de bunları yapıyoruz abi. Klasik araştırmaları ve klasik yatırımlarımızı yapalım. Evet, Yugoslav hükümetiyle bazı anlaşmazlıklar yaşıyoruz. Kendilerinde bazı demantlarımız olacak yani kardeşim. İtalyan oyuncular herkesin yaptığı şeyler. Dalmaçya, Montenegro'nun dahil olduğu toprakları Yugoslavya'da demant ediyoruz. Ya vereceksin ya öleceksin birader. Ki Yugoslavya tabii ki bunu kabul edecek. Onları ezer ezer geçerdik usta. Değil mi? Evet, Yugoslavya hükümetine karşı bazı toprakları aldık. Bu yetmez. Üstüne üstlük bu adamları kendi kuklamız yapacağız.
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım? Hayır, beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani.
Roma İmparatorluğu'nun toprak bütünlüğünü düşünürsek Yugoslavya bize lazım olan toprak. İlk önce papat alacağız. Ondan sonra sömüre sömüre onları kendimize katacağız. Zaten kendimize katmanın da taktiğini göstereceğim. Taktik değil yani, yöntemini. Balkanlardaki varlığımızı Arnavutluğu ele geçirerek perçinleştiriyoruz.
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be.
Efendim, bir adam sizinle konuşmak istiyor.
Bırakın gelsin.
Mussolini Bey, hocam seni bir indirip kralımızı geri getirebilir miyiz?
Neden?
E şimdi biz Roma İmparatorluğu olacaksak bir lider değişikliğine gitmemiz lazım. Şu Emanuel midir? Tipsiz bir or...
Emanuel fazla bir yerin kalkmasın, seni de yüce divana yolacağız kardeşim. Yani biz sonuçta Papa'yı getireceğiz arkadaşlar. Papa'yla ben güzelce yolumu ilerleyeceğim. Emanuel biraz daha buraya geçiş için lazım olan bir, ne diyeyim, figüran. E şimdi monarşiyi getirdik ama bazı lavuklar bize sıkıntı çıkarıyor. Onların mesela faşist partiyi banlayarak, diğer partileri baskılayarak kendi partimizin otokratı yüzdesini arttırıyoruz abi. Bu biraz daha hikaye tarzı bir video olduğu için ya da hızlandırmalı. Sizlere arada yaptığım teknolojik araştırmaları, işte bina dikimleri falan, inşaatları falan göstermiyorum. Hızlı hızlı tatlı bir video olsun. Yavaş yavaş icraate geçeceğiz. Ekipmanlarımız da varken isterse olmasın İtalya olarak bir güzel asker spamlayacağız. İspanyol İç Savaşı başladı. Klasiktir. Yiyin birbirinizi. Yakında geleceğim. Evet, Focus'un bize getirdiği bir avantaj olarak İberya'da yer alan iki devlet, Portekiz ve İspanya. Bunları kendi hakimiyetimiz altına alacağımız Focus'lar şu anda ağaçta mevcut. İlk önce onları puppet alacağız. Ondan sonra onların bize bir alışma süreci olacak. Onları Hristiyanlık adı altında kendimize bağlayıp Roma İmparatorluğu'nu kolay bir şekilde formlayacağız. Portekiz'den başlayacağız. Daha sonra İspanya'yı alacağız. Zaten onlar yüksek ihtimalle kabul edecekler. Ben şimdiden çıkartmaları ayarlıyorum hızlı bir şekilde. Portekiz ve İspanya'ya müdahaleden ne anlatıyorsun abi?
Ne anlatıyor hoca ya?
Abi şu trenleri izlerken hipnoz oluyorum. Yani öküzün trene baktığı gibi bakma tarzı şeyler var ya, aynı bu şu an. Ya ben şunlara bakarken hipnoz oluyorum. İspanya ve Portekiz hükümetlerini kendi çatımızın altına çağırdık. Adam gibi adamlar kabul etti. Şu anda İtalya olarak üç devleti puppet almış durumdayız. Yugoslavya, İspanya ve Portekiz. Fransa'dan almamız gereken bazı topraklar var ve eğer ki İngilizleri Almanlar düşürürse, ki bot biraz zorluyor, düşüremiyor. İngilizleri bizim düşürmemiz lazım ki hem savaş skorumuz artsın hem biz istediğimiz toprakları rahatça alalım. Ayrıca Londra'yı yani İngiltere'yi düşürelim ki Fransa düştüğü zaman oyun bitsin. Ondan dolayı İspanya sahillerinden İngiliz kanalı üzerinden Londra'ya çıkartma atmayı planlıyoruz. E biraz zor çünkü İngiliz kraliyet donanmasını siz daha iyi biliyorsunuz. Bize bir anlık, bir saniye bile olsa bir deniz üstünlüğü geldiği an biz bu işi koparırız. Bir tane deniz üstünlüğü lazım bana. İkinci Dünya Savaşı daha başlamadan biz Fransa'ya gireceğiz. Fransızlar biraz zorlayacak, kabulümdür ama Almanya gelene kadar bizim bu savaşı uzatmamız lazım ki onlar bizle uğraşırken Almanya rahat bir şekilde Kuzey Fransa'yı alsın, Güney'i de biz alırız bir zahmet. Gelin gelin, bok var gelin.
Gelin gelin hepiniz gelin. Bok var.
Alayınız gelin, birazdan Alman gelin de göreceğim. Aa! Oğlum Papa öldü. Böyle her şey güzel olacakmış gibi oluyor. Deniz üstünlüğü bir geli bir gidiyor. Bir geli bir gidiyor.
Geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor.
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi?
İki ordu da birbirinin dengi, dağ falan tepe falan var. İttiremiyoruz abi birbirimizi. Orada kaldık. Tık da birazcık ittirilmiş olabiliriz. Evet, sıkıntı yok. Endişeye mal yapacağız. İspanyolların cephesinde de sanki bir iki toprak parçasına ittir ama sıkıntı yok arkadaşlar. Acı çekmeyen bir millet ne zaman başarıya ulaşmış ya? Öyle her şeyin toz pembe olduğu bir yer mi var? Sakin olun, yapacağız. Kazanıyor.
Kazanıyoruz. Oylarınızı bölmeyin.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Sırrı abi siz kulağıma vurdunuz ya, artık ben hiçbir şey işitmiyorum. Zaten en son hatırladığım şey galiba ben Umre'ye gidecektim.
İkinci Dünya Savaşı başladı. Şimdi umre zamanı. Eh abi, kaderimizde var, ne yapacaksın? Avrupa'da İtalya'nın gelişmesi Almanlara paspas çekmesiyle mümkündür.
Yapma Sinan abi, yapma.
Alman dostlarımızın yanında Aksis'e katılıyoruz. Almanların savaşa katılmasıyla biz anlık bir deniz üstünlüğü aldık ve çıkartmamızı bastık abi. İngiltere'nin adasına çıkardıktan sonra gerisi çorap söküğü gibi geliyor zaten. İngilizlerin huyudur bu. Bundan dolayı şimdi biz enfes bir şekilde düşüreceğiz abi. Bak düştü. İki dakika bile dayanamadı. Mükemmelsiniz çocuklar. Fransa'nın da eli kulağında, üç cephede dayanamayacak. Almanlar yarmaya başladığı an finito. Bize lazım o toprakları verin beyler. Biz çıkacağız, gideceğiz. Fransa'nın güneyi alacağım. Bir de promosyon Birleşik Krallığı da alalım. Ve sıradaki hedef Yunanistan.
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Aldığımız duyumlara göre Romanya hükümeti Yunanları destekliyormuş. E biz de Yugoslavya üzerinden Romanya'ya karşı da bir cephe oluşturmamız lazım. Biz Yunan'a girince Romanya da bize gelecek. Arkadan vuracak.
Arkadan vuran suçlu mudur?
Yunanistan savaşımız başladı. Evet, Atina'nın üstünde epirle mepirle dağlar falan filan olabilir ama ya kayıp da versek bas geç abi, bas geç. O kadar önemli değil şu anda. Önemli olan bizim Roma İmparatorluğu'na odaklan. Roma, Roma, Roma de oğlum. Küba'dan ambargo yedik.
Bana ne?
Yunanistan kolaydı. Ee, sanırım biz <laughs> Balkanlara evet birazcık geri düşmüş olabiliriz. Romanya'ya karşı biraz düşmüş olabiliriz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Uçakları aldık, tamam. Hızlı bir Romanya savaşını yapalım bakalım. Şimdi Romanya'yı düşürdük. Ben Besarabya'yı almayacağım. Ya. Sovyetler Birliği adlı eşek mi dersiniz, ayı mı dersiniz, öküz mü dersiniz?
Bu Stalin denen Karaktersiz.
Ben onunla uğraşmak istemiyorum. Geldik pastanın en leziz yerlerinden birine, Türkiye. Biraz daha diğer Avrupa ülkelerine göre güçsüz bir ülke diyebiliriz. Yani yüz ölçümüne oranla. Sanırım biraz bekleyeceğiz Türkiye'ye girmek için. Evet, birazcık. Ne demek istediğimi anladınız. Romanya Besarabya'yı Sovyetlere teslim ederek tarih sahnesinden yok oldu. Etiyopya ne yapıyorsun lan orada? Allah belanı ver. Evet. Gel yavrum. Hacın altına gel İspanya. Tık. İspanya'yı kendimize kattık usta. Güzel. Sırada Portekiz var. İsmet Paşa geliyorum. Aman başkasına şey yapma. Bu Halil İbrahim sofrasını genişletmemiz lazım. Kim olursan ol, ne olursan ol yine gel. Güney Amerika ülkelerine kendi çatımızın altına davet ediyoruz. E bazıları kabul etti, bazıları etmedi. Yani çok da Yugoslavya'yı annexle. En sevmediğim şeylerden biri bu. Ya birine savaş ilan edeceğim. İkide bir event geliyor. Abi gireceğim ya, gireceğim. Vallahi billahi gireceğim. Abi ben an...
Anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen anlamadım diyorsunuz.
Avrupa ne güzel gözüküyor. Hepsi İtalya'nın ve müttefiklerinin. Evet, Türkiye'ye giriyoruz şu anda. Hızlı bir Türkiye savaşı. Abi gına geldi. Doğuda deliniyor. Burada yok. Meriç'i geçemiyorsun ya. Türkiye'yi kapitüle ettik. Evet. Ve... Oğlum Romanya ne alakalı lan? İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.